Amerika'dan ne istiyorsunuz onu söyleyin bana.
Hiçbir şey istemiyoruz. Hem geçen sefer getirdiğin hediyelerin fiyatlarına baktım internetten. Toplamı 2000 dolar bile etmiyor.
Pes yani Kıvılcım, 2000 dolar az para mı?
Ayrıca önemli olan hediyenin manevi değeridir Kıvılcım.
Hadi ya. O sizin gibi ezikleri teselli etmek için kullanılan bir laftır canım.
Bak, bunu da sana aldım.
Bana mı?
Açabilirsin.
Bu ne?
Parfüm.
Neden aldın bunu? Burak, ben kötü mü kokuyorum?
Ortaokul hayatım boyunca hiçbir Türkçe sınavına ders çalışarak girmediğimi, buna rağmen hep en yüksek notları aldığımı söylesem ne dersiniz?
Vallahi ben hangi yöntemle kopya çekiyordunuz derdim hocam.
Ben de senin gibi koluma yazarak çekmiyordum derdim İrem Su.
Ekrem Bey, Selin'in vasisi benim demiştiniz.
Evet.
Aa, vasisi evet, ben de yengesi. Öz öz yengesi. <laughs> Yani hissen öyle, kalben öyle. Zaman zaman şaşırıp bana anne dediği oluyor. İnanır mısınız?
Yok, o sizi görünce korkudan anne diyordu. Yanlış anlamışsınız.
Ben yeni İngilizce hocanız bakımından falan buradayım yani. Ne gerek varsa. İngilizce öğrenip ne yapacaksınız? Euronuz yoksa hiç.
Kıvılcım ismini vermek istemeyen seyircilere benzemişsin.
Hiç komik olmayan seyirci olmaktan daha iyidir.
Nasılsın güzel kız?
Seni görene kadar iyiydim.
Siz ip atlamak için birazcık küçük değil misiniz? Ay bir yerinize bir şey olacak ondan korkuyorum. Tırstım.
<laughs> Kıvılcım sen bir yerlere gidip nefesini tutsana.
Evet Kıvılcım. Belki arada almayı da unutursun. Hem hava hem biz çok rahatlarız.
Biz adi malın kokusunu ta bir kilometre öteden alırız ya.
Madem öyle git bir kilometre uzaktan kendini kokla.
Bir gün gelecek, önünde diz çökeceksin.
Olabilir. Çünkü bu zekayla ayakkabılarını bağlamak için benden yardım isteyeceksin.
Sanırım sana bakman için yeni bir çocuk buldum. Adı da Burak.
Burak. Ha? Nasıl biriymiş bu Burak?
Yakışıklı. Evet evet çok yakışıklı. Hı hı.
Aa, ya sen gerçekten birinden bahsediyorsun. Ben de kendinden bahsediyorsun diye ciddiye almamıştım seni.
Bu arada çok ilginç bir şey fark ettim Kıvılcım.
Neyi? Kaşlarımın güzelliğini değil mi?
Hayır canım. En çok çalışan yerini yani çenen oluyor bu. En az çalışan organına hizmet ettiğine yani beynine.
Okula hayvan getirmek yasak bilmiyor musunuz?
Bu seni ilgilendirmez.
Ben seninle değil köpekle konuşuyorum.
Ne oluyor burada? Aa! Aa! Ortak, ben ortak. Siz bana mı dediniz ortak? Ha? Ay, bana dediniz değil Terbiyesizler size. Ay eve alıp besleyip büyüttüğümüz yetmiyormuş gibi bir de bana ortak mı diyorsunuz?
Oluyor bu ne gürültü? Ortak! Amerika'dan ne istiyorsunuz onu söyleyin bana.
Hiçbir şey istemiyoruz. Hem geçen sefer getirdiğin hediyelerin fiyatlarına baktım internetten. Toplamı 2000 dolar bile etmiyor.
Pes yani Kıvılcım. 2000 dolar az para mı?
Ayrıca önemli olan hediyenin manevi değeridir Kıvılcım.
Hadi ya. O sizin gibi ezikleri teselli etmek için kullanılan bir laftır canım.
Canım belki de Kıvılcım için seyrediyorum.
Ya belki Ozan'la düğünümüzü hayal ediyoruz biz.
Kıvılcım senin onun için bu kanalı izlemene gerek yok ki. Rüyanda görürsün, kanalını izlesen yeter.
Efendim Selena.
Nazlıcığım artık kilidi açabilirsin.
Açabilir miyim? Yoksa kontak geçti mi?
Evet geçti. Cici Onos'la yani Yüce Onos'la konuştum. <laughs> Kontak problemi kalmamış.
Nasıl halletmiş peki?
Elinin körüyle.
Ay ne kadar pis kokuyor bu hayvan. Üstelik rengi de siyah.
Hiç de bile o çok güzel kokuyor. Sen pis kokuyorsun.
S.
L. Na. Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Selam kızlar. Nedir problem?
Bizim canımız kurabiye çekti.
Beni çağırmayın kardeşim.
Hocam siz iyi misiniz?
İyiyim Selin'cim. Görünüşümden bahsediyorsan biraz kilo aldım.
Biraz ya biraz diyor. <laughs> Ya Kıvılcım saçmalamayı keser misin? Belli ki bir sorunu var. Belli boğazını kontrol edememe gibi bir sorunu var.
Neyse çocuklar, gevezeliği bırakalım da derse geçelim.
Hocam artık derslerde şiir kitabı yerine yemek kitabı mı okuyacağız?
Hem benim de Angelina Jolie'den ne eksiğim var ki?
Neyin olacak Brad Pitt'in?
<laughs> Senin şu gülüşün yok mu? Gerçekten beni intihara sürüklüyor yani. <laughs>
Gerçi senin kocan da Brad Pitt'i andırıyor ama çok uzaktan gözlerini kısarak bakarsan.
Doğru canım doğru. Hayır neyse ki yani benim Ekremciğimin başında biraz da olsa saç var. Ya dazlak olsaydı seninki gibi. Ha? O zaman ne kadar uzaktan bakarsan bak hiç andırmazdı değil mi?
Hem biz ailecek hayvan beslemeye karşıyız.
Ay biz de hayvanlarla konuşmaya karşıyız.
Eyvah Kıvılcım, şimdi seni Fitnat Hoca Cem'in yanına oturtmasın sakın.
Hangi Cem'in?
Sivil Cem'in.
Kızlar, Selin yoğurtun içine kafasını sokunca ne olacak biliyor musunuz? Yoğurt ayran olacak. <laughs>
Ben anlamadım, niye ayran oluyor? Ya anlasana kızım, senin sulu kafasını yoğurda sokunca ayran oluyor. Benden sonra da sen sok kafanı Kıvılcım, böylece cacık olsun.
Siz ip atlamak için birazcık küçük değil misiniz? Ay bir yerinize bir şey olacak ondan korkuyorum. Tırstım.
<laughs> Kıvılcım sen bir yerlere gidip nefesini tutsana.
Evet Kıvılcım. Belki arada almayı da unutursun. Hem hava hem biz çok rahatlarız.
Aa, yavaş ol müstesna. Bu saçlar bana lazım.
Kusura kalmayın küçük hanım ama sizin saçlarınız da saç değil, Afrika'nın balta girmemiş ormanları sanki.
<laughs> Ben sana savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum müstesna.
<laughs>
Bu saçlar örülecek.
Kıvılcım yeter ama artık ya. O da senin benim gibi bir insan.
Ay inanmıyorum. Sen kendini insan yerine mi koyuyorsun? Çok acayip. Ay burası da böyle leş gibi ezik kokuyor. Bari bunu sıkalım da birazcık. Kokmayalım ya dur.
Bana da bana da. Kıvılcım ne yapıyorsun? O elindeki deodorant ozonla dost değil.
Ay deodorant niye Ozan'la dost olsun ki?
Bak kör müsün?
Kör değilim ama senin o çirkin yüzünü görmemek için kör olmayı isterdim.
Yoksa sen bana eşek mi demeye çalışıyorsun?
Yani böyle bir benzetme yapıp koskoca eşek camiasını karşıma alır mıyım hiç?
Yine mi sen?
Nasıl?
Çocukları soracaksan sınıftalar herhalde.
Yok, ben onları sormayacaktım. Seninle konuşmak için geldim.
Kıyafet değiştirince senin hakkındaki düşüncelerimin değişeceğini mi zannettin?
Sen benim okumayı en çok sevdiğim kitabımsın. Bu ezikler de olsa olsa seni okurken başıma üşüşen sineklerdir canım.